Evet arkadaşlar, oğlumuza yine ödül maması veriyoruz. Öyle bir deli gibi saldırıyor ya mamaya. <laughs> Oğlum yavrum. Ay canımı yakmadan şey yap. Heh. Sen de mutlu ol, ben de mutlu olayım. Ağzını şapırdatma lan. Şurayı yala, şurayı. Şurayı, şurayı. Şurayı lan. Heh. Aferin, böyle söz dinle. Ağzını şapırdatma. Yok lan şapırdat. Asıl o hoşumuza gidiyor. Ben böyle şapırdatma sesini severim. İnsan da yapsa seviyor. Hayvanı hayli hayli severiz. Evet Pamuk, hadi oğlum. Heh. Dur orada. Yok yok, tutmadan dur. <laughs> Seni uyanık seni. İlla illa acıtacaksın değil mi elimi? İlla acıtacaksın değil mi elimi? Hadi hadi. Hadi öyle hemen şey yapma yok hadi. Yapacak bir şey yok. Ödül alman için kalkacaksın. Heh. Aa, uyanık yolunu buluyor. Senin yaratana kurban olayım ben. Ya hakikaten mutluluk ya. Bu hayvanları doyurmak mutluluk ya. Hakikaten huzur. Huzur huzur. Doyuran Rabbim, biz vesileyiz. Ne yaptın lan? <laughs> Arkadaşlar bu aralar bu sırada kediler gaz çıkarır mı? Kediler gaz çıkaran kedisi olan var mı? Bizimki hiç çıkarmıyor. Güzel bir şey mi? Kötü bir şey mi? O hissini ben var. 10, 10, 3, 10. 15. Tamam.